Haluk Hoca altın sihirbazı olarak geçiyor da ben de ben de küresel ekonomileri konusunda e, çalışıyorum ve aynı zamanda da altının yükselmesinin savaşlarla ilintili olduğunu e, çalışıyorum.
İkinci bölüm konuşacaktık. Açtığı için ben devam edelim dedim.
Şu. Şimdi bir, F E D e, gizliden altın aldığını ifade eden çok sayıda makale var. Neden açıklamadığını da zaten açıkladık. Kendi parasının değerini düşürmek istemiyor. E, iki, belki de dünya piyasalarında çalkantı oluşmaması için böyle bir yöntemi seçiyor. Şimdi gerçekten altın sadece efendim bir yatırım aracı mı mı, yatırım aracı mı, yoksa küresel piyasaların e, öngörülemez bir duruma doğru gittiğimizi gördüğü için, belirsizlik olduğu için, kaos olduğu için güven, güvenli liman altını mı seçiyor? Bu önemli bir şey.
Altın yatırım aracı mı diye yazalım alta.
Bak bu, bu şu anda gelinen nokta değil mi? Tarihin en yüksek,
Çok doğru teşhis koydun zaten, cevap da verdin. Doğru.
çok tarihin en yüksek şeyi, e, noktası. Peki niye yükseliyor diye sorduğumuzda bunu ekonomistlere sorarsanız işte efendim doların şöyle olmasıydı, efendim işte enflasyonun böyle, teknik olarak size açıklayabilirler. Ama net olarak şunu söyleyebilirim. Altının kaos ve kargaşa döneminde yükseldiği tarihi süreçte görülüyor. Özellikle savaştan önceki durumlarda altının yükseldiğini, daha doğrusu insanların altına talep ettiği, talep yaptığı, devletlerin talep yaptığı durum ortaya çıkıyor. Hı hı. Şimdi bunu nereden anlıyoruz biliyor musunuz? Elimde bir e, belge var, rapor var, onu açıklayacağım. Uluslararası Barış Enstitüsü'nün e, silahlanma konusundaki raporu, çok enteresan bilgiler var. Bir, iki, bu altının neden yükseldiğine dair size bir e, anekdot anlatayım. O da şu. Mesela bin dokuz yüz seksenli yıllarda Ruslar Amerika'nın kendilerine bir nükleer saldırı yapacağından çok ciddi anlamda endişe duyuyor. Ve tabii o dönemin yönetimi K G B, biliyorsunuz e, Sovyetler Birliği İstihbarat Servisi K G B'ye diyor ki Amerikalıların bize nükleer saldırı yapma olasılığı yüzde kaç? Hı hı. Çünkü Amerika e, Birleşik Devletleri Avrupa'ya füzeler yerleştiriyor. Şimdi tabii ki K G B kendi imkanlarıyla bunu araştırıyor. Bir türlü işin içerisine çıkamıyor. Hükümet ısrarla, yani Sovyetlerin politbürosu ısrarla bu saldırının yüzde kaça tekabül ettiğini soruyor. İstihbarat düşünüp taşınıp şöyle bir yöntem buluyor. Bakın bin dokuz yüz seksenli yıllardan bahsediyorum. O döneme göre ilkel sayılabilecek, yani daha doğrusu bu döneme göre ilkel sayılabilecek bir yapay zeka geliştiriliyor. Ve Amerika Birleşik Devletleri'nin işte Rusya'nın elinde bulunan bilgileri, nükleer bilgileri girerek evet. ve savaş olasılığını vesaire bilgileri toplayıp buraya girdiklerinde bir yüzde altmış sonucu çıkıyor. Yani yapay zeka diyor ki, o döneme göre yapılan yapay zeka diyor ki Amerikalıların Türkiye, Türkiye diyorum, Rus Sovyetler Birliği'ne saldırmama olasılığı yüzde altmış.
diyor.
Yapay zekayı o dönem için güzel tahmin yani.
O döneme göre çok ilkel ama bu sonucu veriyor. Sonra e, Sovyetler Birliği yetkilileri buna diyor ki ihtimal vermiyor. Yani güvenmiyor daha doğrusu. Ve önemli bir araştırma yapmasını istiyor K G B'nin. O da şu, diyorlar ki Wall Street bankerlerini takip edin diyorlar. Wall Street'teki hareketliliği takip edin.
Evet.
Niye? Orada ne var Murat? Orada para dönüyor değil mi? Orada altın, değerli madenler ve bir de çok enteresan diyor ki değerli tabloları takip edin diyor. Bakın bu da çok enteresan.
Evet, yatırım var, doğru.
Yani K G B o dönemde e, çok lüks, çok pahalı tabloları da takip ediyor. Peki bunun gerekçesi ne? <clears throat> Takip ediyorlar ve orada Wall Street'te, yani Amerika'nın o para babalarının e, yoğun yaşadığı yer, paranın döndüğü yer, bir de City of London var biliyorsunuz.
Evet, İngiltere'de.
Evet, diyorlar ki altın, gümüş ve değerli tablolarda bir hareketlilik yok diyorlar. Bakın demek ki neymiş?
Derin bir nefes alıyorlar mı?
Derin bir nefes alıyorlar, evet. Demek ki neymiş? Altının yükselmesi, değerli madenlerin yükselmesi ve e, değerli tabloların yer değiştirmesi. Bakın savaş alametlerinden bir tanesi, en önemli e, savaş alametlerinden birisi. Çünkü e, Sovyetler Birliği gibi bir devlet bunun araştırılmasını istiyor. Ve nitekim de aşağı yukarı o yapay zeka ile aynı sonucu veriyor.
E, şu an hareketlilik var.
Şimdi hareketlilik var. Açık söylüyorum.
<laughs> Şimdi açık hareketlik var tabii.
Çünkü bakın o zaman e, K G B şu raporu veriyor. Diyor ki savaş öncesinde e, baronlar, o zaman işte o Wall Street zenginlerine baronlar diyor. Zenginler e, paralarını altına yatırır. Yani savaş öncesinde altına yatırırlar.
Hep öyle olur, evet.
Dolayısıyla altın fiyatları yükselir ve aynı zamanda da altına yatırmaları, daha önce istihbarat alıp altına yatırmaları bir olumsuzluğun, bir kaosun, bir savaşın geleceğini gösterir. Tabloların yer değiştirilmesi diyor. Çünkü mesela atıyorum kritik noktalarda tablolar var. Yani Rusların saldırabilecek noktalarda değerli tablolar var. O tabloları oradan alıp başka bir noktaya yer değiştirirse bu, ve bu da bu trafik de hızlanırsa, ha burada bir şey var diyor.
Naklediliyorsa tabii.
Gümüşler, değerli şeylerin yer değiştirmesi savaş gerekçeleri olarak sayılıyor. Şimdi e, Reuters haber ajansı var değil mi? Biz hep Rothschild'lerden bahsederiz. Ya Rothschild'ler şu kadar para buldu, işte paranın babası. Peki Rothschild'ler parayı nereden vurdu biliyor musunuz? Bu Reuters'ı niye kurmuşlar? Biliyorsunuz o dönemde bin sekiz yüzlü yıllarda e, prenslikler var. Devletler arasında savaşlar oluyor. Asker evet. lazım. Bakın e, bir takım uyanıklar devletleri birbirleriyle savaştırıyorlar. Onlara asker buluyorlar. Para, para, para karşılığı tabii. Sonra bu savaş haberlerini Reuters aracılığıyla zenginlere iletiyorlar. Diyorlar ki bak savaş geliyor.
Bunu da para karşılığı satıyorlar ve e, o haberler aracılığıyla gidip savaşın olup olmayacağını bildikleri için altına yöneliyorlar, altın alıyorlar, değerli maden alıyorlar.
Evet.
Ve dolayısıyla hem oradan zengin oluyorlar hem de savaşı haber verdikleri kişilerden para alarak zengin oluyorlar.
Yani manipülasyon yap.
Manipülasyon.
Manipülasyon.
Manipülasyon. Gerçeği de söylüyorlar ama gerçekten de savaş olabiliyor yani. Şimdi burada bu durum var. Peki bugün nereye gidiyoruz Murat? Yani bahsettin işte Almanya Cumhurbaşkanı Türkiye'ye geliyor. Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir Amerikan gezisi.
Dur oraya gelme.
Tamam şimdi şeyden bahsediyorum.
Onu, onu uzun uzun konuşacağız. Şu altın kısmıyla devam edelim.
Altın kısmı bak bununla alakalı işte anlattık Murat.
Amerika niye altın alıyor e, mevzusundan devam edelim. Sonra oraya dönelim. Çünkü altında devam edelim.
Ha.
Şeyi de soracağım. Hani bir yatırım aracı mıdır, değil midir? Hala alınması devam edilsin diye.
Tamam, o soruyu sor, ondan sonra senin konuya geçelim.
Yok şunu tamamlayayım sonra sor.
Yani öyle yapalım abi.
Çünkü bu da bak bu da onunla ilgili diyorum işte.
Ondan sonra o Orta Doğu ve genel anlamda dünya nereye gidiyor? Öyle bir başlık açacağız.
Niye dedik? Ne? Bu başlığı niye açtık Murat? Şunun için açtık. Dedik ki dünya adım adım bir felakete doğru gidiyor. Maalesef bunu söylemek zorundayız. Yani altının yükselmesi, efendim dünyadaki işte kritik noktalar az önce saydık ki onlarla ilgili ben de bir şeyler söylemek isterim. Hı. Mesela Amerikan Kongresi'nden doksan beş milyar dolarlık yardım geçti. Bak evet, bu da bir kaosa atılan adım. Yani bu savaş bütçesi, savaş.
O da iş, işaret. İşaret, büyük işaret.
Tabii ki savaş bütçesi ya.
altmış altı milyar doları e, Ukrayna'ya verdiler. Peki Ukrayna'ya toplam kaç milyar dolar e, bağış yapılmış ya da para verilmiş? dört yüz elli milyar dolar. Bakın bugüne kadar Ukrayna'ya dört yüz elli milyar dolar yardım yapılmış. Bu nedir? Bu sadece Rusya ile Ukrayna arasındaki bir gerginlik mi? Savaş mı? Hayır. Bu savaşı küreselleştirme, yeni bir üçüncü Dünya Savaşı, daha doğrusu üçüncü Dünya Savaşı'nı e, çıkarma kıvılcımıdır.
Evet.
Oraya yatırım yapıyor bakın. E, altın da bunu görüyor. Yatırımlar da o, o yönde gidiyor. Bir de elimdeki bu dosya mesela. Bundan yakından ilgili olduğu için söylüyorum. Mesela Uluslararası Barış Enstitüsü'nün e, işte dünyada e, askeri harcamalar iki bin yirmi üç trendleri, bununla ilgili bir rapor çıkarmış. Bu raporda, bak bu raporda diyor ki iki bin yirmi üç yılında iki bin yirmi üç yılında askeri harcamalarda iki nokta kırk dört trilyon dolar artış var. Bak burada zaten yıllara göre bizim kameraman görüyor mu?
Evet. Görünüyor.
Şuna bir zoom yapabilir miyiz?
Neyse tam görüyor zaten şurada.
Göre... Tamam şöyle tam şu karşıdan.
Bakın yıllara göre yıllara göre açık net şekilde artış gösterdiğini burada biz görebiliyoruz.
Ee, Murat Hocam şuraya, şu kameraya, tam şu karşındakine buraya.
Şimdi ha, evet. Şimdi görebiliyoruz ve iki nokta kırk dört trilyon dolar.
Ona bir, evet.
Korkunç yani artış. iki bin yirmi üçte artmış.
Evet, evet.
Evet. Bu ne demek? Bu savaş bütçesi oluşturulması anlamına geliyor. Ve burada diyor ki devletler hızla silahlanıyor. Bu silahlanmanın sonucunda, bu silahlanmanın sonucunda kaosun daha da büyüyeceği ve hatta olası bir küresel savaşa neden olabileceği ifade ifadesidir bu diyor. Hani Haluk Hoca dedi ya, peki bu para kimin cebine giriyor? Şimdi dönüp dolaşıp aynı şeye geliyoruz.
Amerika Birleşik Devletleri Ukrayna'ya verdiği yardımları alın yiyin mi diyor? Hayır. Ne yapıyor? Amerikan silah sanayi devreye giriyor.
Tabii. Koşulu.
Oradan mühimmat olarak alıyor, para kalıyor, cebine gidiyor.
Oradan alacaksın.